Evet, bugün yirmi bir Eylül iki bin on dört Denizli.
on dört. Denizli Gündoğdu Mahallesi'nden e, Halil Onan.
Evet.
Artı ben buraya iki arık salatalık ektim.
Evet.
İki arık salatalıktan iki yüz kilo yakın salatalık topladım.
İki karıktan. Bir, iki, şu kadar yani.
İki arıktan hem de yiyen tekrar istedi.
Evet.
E, lezzet çok güzel dedi.
Peki buralarda bir sürü bahçeler var. Şu an salatalık olan bahçe var mı acaba? Görüyor musunuz?
Ya herkes hayret ediyor ya.
Domatesi olan var mı?
Yok.
Rekor Gelişim İzmir Denizli Tarım Fuarı'nda bizden aldınız, tavsiye ettiniz, kullandınız.
Evet, evet. Hı, evet.
Ee, ve salatalıklarınızdaki salatalıklarınızın tadı nasıldı abi?
Mükemmeldi, mükemmel.
Evet. Evet. Şimdi halen çiçekleme var bakın. Şu an biz Eylül'ün yirmi birindeyiz. Ve burası yüksek bölge, tamam mı? Yani Honaz'a yakın bir bölge, soğuk bölgedir buralar. Kiraz bölgesi az çok. O yüzden de soğuk bölge. Halen şu anda yirmi bir Eylül'de salatalık ve çiçekler var.
Ay.
Halen çıkıyor bak. Göster bak. Görüyor musun? Halen veriyor bak yani. Yani iki yüz kilo aldırdık ama halen de alacaksınız yani.
Şimdi bunları da ben e, soğandan ilave ettim.
Hı hı.
Bu sefer de e, işten kayıttan da fazla gelemedim, sulayamadım. Bunlar bir erken vurdu.
Tabii siz her zaman burada yaşamıyorsunuz Halil Bey. Halil Bey şimdi fidanlarınızı kullandınız, çok memnun kaldınız. Fidanlarınızın gelişiminin elma, ayva, ceviz vesaire hepsinden çok memnun kaldığınızı söylediniz haliyle.
Hepsi, hepsi, hepsi hemen. Mükemmel, mükemmel bir şey verdi. Mükemmel artı verdi.
Ayrıca işte patlıcan, domates. Domatesle alakalı sizin gelininiz galiba aşçıymış. Ne diyor aşçı e, gelinimiz?
Aşçı aşçı. Ya de baba ben böyle domates görmedim diyor.
<laughs> Yani kendi, evet.
Ya o da böyle tarımı şeye çok hasta.
Yani bu lezzeti yakalayamamış yani.
Ha.
İşte rekor gelişim.
Ha. Bak o işe de bak ne kadar büyüdü kayısılar.
Evet. Kayısılar e, şeydeki.
Ha.
Orada da kayısı fidanları var. Yani bütün fidanlarınızı kullanmışsınız.
Hepsini kullandı. Hepsini kullandı.
Hepsinde muazzam bir gelişme olduğunu söylüyorsunuz kendiniz. İki yıllık gelişmeyi bir yılda yaptı diyorsunuz.
Bir yılda yaptı. Aynı sizin karttaki şey gibi bak.
Yeter mi? <laughs> Aynı şöyle.
Heh, aynı karttaki.
<laughs> Karttaki amblemimiz gibi aynen.
<laughs> Ankara amele gibi aynı şekilde yapıyor.
O az bile kalıyor. Çünkü renk de var. Orada renk olayını da ayırmadık aslında.
Ay, seneye nasip olur gelirseniz burada değişini daha çok kendiniz göreceksiniz.
Evet. İnşallah biz de zaten sizi daha da e, buraya siz yerleşeceksiniz sanırım.
Ha. Seneye gelir nasip olursa yani bak bu elmalı diyemem ama şeftalilerden, kirazlardan, eriklerden meyvesini yerim.
Biraz daha fazla kalacaksınız burada. Alırsınız. Çünkü iki ayvalar mesela iki metre üç metre geçmiş yani orada duruyor.
Ha. Evet. Ama onlardan dolu.
Şurada da aynı şekilde. O yüzden e, bu, bu yılın başında çöğürlenme yakalarsınız hepsinde.
Az bu elma biraz geç verir. Ha. Evet, evet yakalarız.
Tamam mı? Halil Bey çok teşekkür ederim.
Sağ ol baba, hayırlı günler. Çok teşekkür ederim.
Hadi tekrar fuarda bekliyoruz yani.
Sağ olun.
Bu arada